Büyük araba gelmiş. Niye? Hey hey Esra.
Ja.
Ya. Arlanda. Terminal 4. Kiruna'ya buradan gitmiştik.
Evet.
Küçük havalimanı.
Daha iyi.
Evet.
Torbayı aldın mı?
Aa yo.
Elle.
Evet, biz şimdi taksiden indik ve burada çok ışık patlaması var. Taksiden indik ve biz sandviç almıştık. Ben markete gidip gün içinde sandviç almıştım. Onu taksinin arkasına unuttuk. İlk defa başımıza geliyor böyle bir şey. Annem hemen tam havalimanına girerken aklına geldi. Yani tam 30 saniye önce taksi gitti, aklımıza geldi. Sonra işte taksiye sipariş verdim. Firmayı aradım. Ona da çok profesyonelce cevap verdi zaten. Taksiciyle irtibata geçecekler. Bakalım ne olacak şimdi. Taksiciyi bekliyoruz.
Hassan.
18. ülkem Letonya, Riga'ya gidiyoruz. Anne burada ayrılıyoruz. <laughs> Sen orada. Sen buradan gideceksin, ben buradan. Görüşürüz. <laughs>
Ladies and gentlemen, I would like to pay your attention. We are looking for the passenger Gatis Vanags. We have found your
Çıkış burası. Aa, otobüs de gösteriyor, gel. Evet, şimdi Letonya'nın başkenti Riga'ya indik. Stockholm'den sadece 50 dakika otobüs yolculuğu diyecektim. <laughs> Uçak yolculuğu. Sadece sırt çantamızla geziyoruz. Bavulumuz yok bu arada. Şimdi burada 22 numaralı bir otobüs varmış şehir merkezine giden. Onu bulacağız şimdi. Bakalım inşallah buluruz. Ay otobüs de geldi. Koşalım.
Ben ne diyeyim sana? Acaba uçaklara göre mi geliyor?
Aa, 22 numara doğru. İnternetteki gibi yazıyor. Alıyorlar bilet.
Tamam mı?
Ha, yo yo, içeriden adamdan alıyorlar.
Tamam. Çok daha iyi o zaman.
Çok iyi.
Hello. Is this going to city center? Okay. Two person. Evet, şimdi
Müze, Esra gide gide müzeye gelmişiz.
buranın eski her yeri müze buranın. Buranın eski şehrine geldik. Havalimanından buraya yaklaşık yarım saat sürdü sadece. Gerçekten çok hızlı geldik yani. Hemen indiğimiz yerin karşı tarafından da dönüşü alacağız. Çok romantik, böyle kar yağıyor ve böyle Old Town'u geziyoruz. Bütün bu işte Baltik ülkeleri, İskandinav ülkelerin böyle bir eski şehir yeri gibi bir şey oluyor. Stockholm'unki de var. Benim videom var orada. İsterseniz izleyebilirsiniz. Öyle sokaklar çok güzel ya. Hava da öyle çok soğuk değil. Zaten biz kışlık montlarımızı giydik. Bu arada havalimanından şehir merkezine kişi başı 2 euro tuttu. Yani hiç taksi maksi almayın. Direkt havalimanına çıkınca otobüs zaten hemen orada. 22 numara, onu alın. Ödemeyi de otobüsün içinde yapabiliyorsunuz şoförden.
Uğraşmayın makinede.
Aynen. Binin gelin yani. Çok basit, çok kolay.
Kişi başı 2 euro.
Bu arada Stockholm'den buraya sadece 50 dakika sürdü ve biz uçak biletini sadece 5 euroya aldık. <laughs> Çok güzel. Ay.
<laughs>
Akşam da buradan Çekya'ya gidiyoruz. Diller karışıyor kafamda.
Niye?
Çekya'ya gidiyoruz. Çekya'nın başkenti Prag'a gidiyoruz. O yüzden biz 3 günde 3 ülke yapacağız. Bugün gündüz Cuma Letonya'nın başkenti Riga'ya geldik. Akşam uçağımız Çekya'ya, başkent Prag'a. Oradan da yarın bir gece kalacağız. Yarın akşam da Belçika'ya gidiyoruz. Pazarda tekrar Stockholm'a geri dönüyoruz evimize. Yani 3 günde 3 ülke yapmaya karar verdik. Şimdi gezmeye devam edeceğiz. Hadi girelim, alalım magnet. Giriyorum. Ay.
Şunlar çok güzelmiş. Evli olanlar da neler? Evli. Evliler.
Bekarlar da var mı?
Aa, bak bütün Baltık ülkeleri. Şuraya da gideriz anne. Ora kaldı. Anne giriş bura. Ha, kapalı. Evet, şimdi Hop on Hop off otobüsü aldık. Böyle tüm şehri gezdiriyor. Zaten çoğu şehrin her yerini gezdik sayılır. Zaten kar yağıyor, o yüzden en iyi çözüm bu. Bir de kişi başı 25 euro. Hem mavi hem kırmızıya binebiliyorsunuz.
İsveçli.
Evet, yaklaşık 50 dakika sürdü o bir saat denilen tur. Şimdi biz inmedik otobüsten, oturmaya devam ediyoruz. Şimdi 40 dakikalık olan mavi tur. Bu da biraz daha iç tarafları geziyor. Şimdi oraları gezeceğiz. Bayağı keyifli, güzel. Çünkü soğuk havada yürünmez. Yani otobüsün içi soğuk da ama kar en azından üstünüze gelmiyor. Saat şu an 12. <clears throat> Bu da bir yarım saat falan sürse ondan sonra bir yerde kahve içeriz. Hemen şurada otobüsle kalkıyor şeye, havalimanına. Ondan sonra da havalimanına yavaş yavaş gideriz. Uçağımız 15.50'de ve bu Riga Baltık ülkelerin en büyük şehri bu arada.
Nüfusları da çok az zaten. Şuraya yazıyorum. Letonya, Litvanya ve Estonya. Bu Baltık 3 ülkesi. Estonya'ya gitmiştim. Stockholm'dan gemiyle gidiliyor. Böyle 48 saatlik. Yine karada 6 saat falan geçiriyorsunuz. Buraya da uçakla geldik. Zaten 50 krondu. Yani 50 kron İsveç'te kahve parası falan yani. Bayağı ucuz. Yani 5 euro inanılmaz ucuzdu. Bayağı güzel oldu yani, burayı da bir tık atmış olduk. Ve Riga en büyük Baltık ülkenin en büyük şehri. Söyledim herhalde az önce. Öyle bayağı güzel, çok tarihi var ama Estonya'ya da çok benziyor. Estonya başkenti Tallinn'e inanılmaz çok benziyor değil mi? O yüzden hani çok fark yok. Hani buralara gerçekten sadece bir gün yeterli yani. Sonra diğer Baltık ülkelerini gezebilirsiniz yani. Yani günübirlik gezip gelip gezilebilir yani. Çünkü çok fazla gezip görülecek yer yok yani. O yüzden biz de böyle günübirlik gelmeyi tercih ettik. 2003 senesinde Sertab Erener'in kazandığı Eurovision yarışması burada çekildi. Yani burada oldu. Az önce de onu söylediler.
İzin veriyorum.
Evet, şimdi Riga Havalimanı'na geldik. Otobüse bindiğimizde havalimanına giden otobüs olduğunu biliyorduk da ben yine de hani sordum, dedim Prag'a mı gidiyor bu otobüs? <laughs> Prag Havalimanı. Riga ve Prag'ı karıştırıyorum o bakımdan. Neyse havalimanına geldik. Ben biletlerimizi daha önceden check-in yaptığım için biz direkt güvenlik sırası mı oluyor? Ne? Security.
Evet, güven.
Evet, şeye durduk işte diğer tarafa geçebilmek için. Ay öyle bir şey var ya.
Yok.
Benim herkesin ayakkabısını falan çıkarttırıyorlar. Annem dedi ki seninki de belki çıkarttırırlar, sen de çıkar dedi. Çünkü annem önden gitti ve ayakkabısını çıkarmasını istediler. Ben dedim ki belki benimkinde bir şey, sorun olmaz dedim. Ben sorunsuz bir şekilde geçtim.
Ama niye? Seninkine metal var ya, o yüzden.
Evet, benim ayakkabımda bir boncuk var, o ütebilir diyerekten.
Aynen onu düşündüm.
Annem dedi onu çıkar diye. Neyse biz sonra ben geçtim. Montumu, çantamı falan bekliyorum. Annem ikinci kez geçecekti. Annem sonra şey yaptılar.
Dur dedi.
Kıyafetini aradılar, taradılar, pantolona baktılar.
Şey yapıyor şöyle.
Ayakkabısına tek tek baktı.
Elinde makinayla tarıyor.
Ayakkabısına baktı. Kadın anneme sordu hangi senin eşyaların diye.
Diyor ki başka hangi ne var diyor.
He, başka ne eşyan var diyor.
Çanta var dedi. Sırt çantam var dedi.
Sırt çantasını içine açtı, böyle içine makineye sürdü böyle. Montuna baktı. Sonra başka var mı dedi. Annem dedi ayakkabı. Sonra şey kadın dedi ayakkabıları nerede dedi. Ayakkabısına baktı. Sonra annem küçük bir çantası var içinde cüzdanı oldu. Ona ayrı baktı. Hepsine ayrı ayrı baktı böyle.
Sonra makineye okuttu onu. Negatif çıktı. Ne arıyorlar bilmiyorum.
Evet. Yani İstanbul Havalimanı'nda bile ki orada ne kadar milyon insan geçiyor yani. Günde yüz binlerce insan geçiyor. Ona rağmen öyle bir arama tarama yapılmıyor.
Şunun tadına bir bak, güzelmiş.
Nasıl?
Güzelmiş.
Spicy mi?
Spicy değil.
Hmm. Değişik.
Değişik.
Pumpkin spice latte galiba bu.
Aynen. Bana da öyle geldi.
Evet, Riga videomuzu bitirdik. Burada kapatmayı düşünüyorum. Yenisine başlayacağım çünkü şu anda Çekya'ya gidiyorum. Sabah anlatmıştım size. Yani çok güzel bir geziydi. Günübirlik gelip gezilebilir gerçekten. Yani 6-7 saat yeterli gelecektir. Eğer detaylı müze vesaire gezmek istiyorsanız, çünkü bayağı bir müze var. Onun için belki 2 günlüğüne gelebilirsiniz. Ama biz hani müze öyle çok wow gelmedi bize birçoğu. O yüzden müze gezmeyi tercih etmedik.
Şimdi işte buzlu kahvemi içiyorum. Ve uçağımızı bekliyoruz. Bu dediğim gibi de bu videoyu burada kapatacağım. Hemen birkaç gün sonra da işte diğer ülkenin videosunu atacağım. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum. Çünkü bayağı emek veriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video Çekya, Prag'dan gelecek. O zaman görüşürüz.